Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir, senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen isimi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan zor. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin ve benim bilinci asırlı bir bahçıvan çaresizliği. Anlarım bitkiden filan ama anlatamam toprağın güneşle konuşmasına. Sana çok benzeyen bir çiçek yoldu. Sen bana ışık ver yeter, ben de filiz çok. Köklerim içimde gizlidir. Gelen, giden, açan, soran bere budak yok. Bir şiir istersin? İçinde benzetmeler var. Kusura bakma sevgili, heybem de sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok.